Üzerinde düşünmemiz gereken şey şu: hidroenerji teorik olarak yenilenebilir bir enerji türü. Neden? Çünkü akarsudan enerji elde ederken karbon emisyonu yapmıyoruz. Lakin yerelde yarattığı yıkım böyle tek bir ifadeyle bu da yenilenebilir enerjidir diyebileceğimiz bir enerji türü değil.
Şimdi bu HES'ler, dere tipi HES'lerden bahsediyoruz. Vadilerde, yukarı bölümlerde yapılmaya başladı. Çoğu yerde yol yok. Önce yol açıldı. Bu yollar zaten tarumar ediyor her tarafı. Oysa çıkan malzemenin depolanması lazım. Ama depolanmıyor. Çünkü maliyet. Ne yapılıyor? 6 metrelik yol izni alındığı halde yamaçtan aşağı bu malzemeler dökülüyor ve bütünüyle yamaç ormanlardan, hatta topraklardan ari hale getiriliyor. Peki nereye gidiyor o malzeme? Derelere. Derelerdeki suyun akışını engelliyor. Dereler boğulur mu? Dereler boğuluyor, boğuluyor.